Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, benim adım Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft bugün sizlerle hiçbir şey yapmayacağız arkadaşlar. Ee, bu hmm, Minecraft serisini seviyorsanız daha çok gelmesi için like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, başlayalım artık. Çıktı. Record, record, recorded by Mobizm. Hmm. E, müzikli videolar gelsin mi arkadaşlar? Hani arka planda müzik olsun mu? Ben çoğu zaman çünkü susuyorum. Bir de bir şey fark ettim arkadaşlar. Çöllerde bulunan e, şu ölmüş bitkileri vurduğumuzda, onları kırdığımızda çubuk çıkıyor arkadaşlar. Yeni öğrendim. Sonra aklıma geldi, bu bir snapshot yeniliği. Yani bir nokta dokuz yeniliği arkadaşlar. Artık on, onlar sadece öyle oyunda bir süs olarak ya da bitki de diyebiliriz. Bitki olarak kalmayacak arkadaşlar. Çıkarsa güzel olur. Hani göstermiş de olurum. Ee, şansıma çıkmayacak. Evet, hay benim şansıma. Ağzına vuracağım. Eh tamam, gördüğünüz gibi. Bana en fazla üç tane çıktı. Ee, başka o kadar yani. Bu bir snapshot yeniliği değil. Dediğim gibi daha çok e, hani arada bir video atıyorum. Bir de hani misafirlikteyiz. Zevkli. Hafta sonu tatili. Yarın eve dönüyorum. O zaman da video çekeceğim. Tiki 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 tiki. Hamza da tatile çıkacak ya. Hamza Kart arkadaşlar. Yani onun da bir kanalı. Oha! Siz burada dua mı okuyorsunuz lan? Rahip Hanım. Rahip Hanım bir şey söyleyeceğim. Ya bu tanrılar gerçek midir? Bu Zeus filan işler neler oluyor bunlar ya? Ha ger- gerçek midir? Ha anlarım, evet. Yürü git. Bu köyün rahibi ben benim artık. Yürüyün gidin lan. Sen de git. Çıkar mısınız? Siz bilirsiniz, ölürsünüz. Ağzına vurdum. Seni tokatlarım. Bana vuracaksın lan sen. Vallahi keserim hepinizi he. Acıyordum ama artık keserim hepinizi.
Ana iki dakikada yaptınız lan, çekil. Ah. Benim evimde böyle bir şeyi müsaade etmem. Anladınız mı? Burası kutsal bir mekan. Evet arkadaşlar. Daha re. Hadi arkadan sesler geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Dediğim gibi misafirlikteyiz. Hiçbir şey diyemem yani. Evet. Yine skinliyim. Ee, değiştireyim mi değiştirmeyeyim mi? Kararsızım. Dur şunu kılıcı, şu kılıcı, bici bici bici. Tamam, hepsini aldım. Sabah olsun, asasınlık yapacağız. Bip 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 bip. Kısık pisi. Ah, ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O neydi? Allah. Evdeki şu an herkese sordum, soruşturdum. Hiç kimseden böyle bir ses çıkmamış. Tü tü tü. Tin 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 tin. Oynaşın, oynaşın. Sevenleri ayırmak bize düşmez. My friend. Çocuğunuz nerede? Annem küçücük yalan. Görüşürüz. Şurayı da kapatayım. Çıkar mısınız hanımefendi? Sizi tokatlamak istemiyorum. Hanımefendi, ittirebilir miyim? İttirebilir miyim? İttir, ittir, ittir. İttir. Ben buranın Iron Golem'iyim ama ge gerektiği zaman da öldürürüm. Yakarım ben bunu. Bu on, onların çocuğu. Annem çok tatlı şunu. Gel. Takın. Allah, ben sizin amcanızım lan. Anneniz babanız yaparken ben sizi izledim. Nasıl yaptıklarını gördüm. O yüzden bana her şeyi anlatacaksınız. Her şeyi anlat bana küçük. Bak en sonunda keseceğim birini, boğazını göreceksiniz. Öldüreyim ama sizi. Baltayla idam mı edeyim sizi? Yoksa böyle kazmayı böyle diye fırlatayım. Alnınızın ortasına mı yapışsın? Bunu mu istiyorsunuz ya? Gerçekten çok.
Yemin ederim. Ben yemek almamışım. Dur, biz peaceful'dayız. Acıkmıyoruz ki. Options. Difficult. Peaceful. Look at me. I wanna snap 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 for you. Ondan sonra Hungry Shark videosu gelecek. En yakın zamanda bayağı bir odun toplayıp buralardan gitmeyi düşünüyorum. Domuz. Buralardan gideceğim. Anlıyor musun beni? Anla beni. <laughs> Neyse gidiyorum. Gerçekten arkadaşlar ayrı, ayrılacağım. Artık evli evli, köylü köyüne. Köylüler burada kalacak. Ben ise bir macera adamı. Savaşçının son şeysi olarak burada kalmayı tercih ettim. Ahmet kaderine maruz, kaderine e, boyun eğdi. Ve artık doğada yaşamaya karar verecekti. Daha hele Hungry Shark videosundan sonra e, şey şey videosu gelecek. E, pipi tipi e, şey videosu gelecek. Minecraft hikaye ama story mode değil. Evet, story mode değil. Şu taşı şuraya koyacağız. Kötü bir görüntü oldu. Tamam, en azından eşit oldu. Hmm. Bende de biraz şey vardı arkadaşlar. Hani eşit olması gerekiyor falan. Ama yani rahatsız oluyorsunuz, yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yapma diyorsunuz. Yani ben de kendime hani biraz şey yaparım. Daha fazla yapmamaya çalışırım o takıntılıklarımı. Evet. Madene gitmeyi hiç ama hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü yani ne bileyim modlarla Survivor olsa. Ama o konu hakkında da konuşayım arkadaşlar. Modlarla Survivor çekmek isterim ama ve lakin e, çekemem. E, gerekli bütün her şeyim var arkadaşlar. Block Launcher'dan olsun, her türlü Block Launcher'ım var. Block Launcher, Block Launcher Pro. E, sonra zaten sanırım o kadardı. E, modu, mod kurmak için e, mod mod for Minecraft P var. Ki başka bir uygulamada sanırım yok kurmak için. Varsa da yorumlarda belirtin arkadaşlar lütfen. Çünkü hani daha böyle önemli, daha böyle güzel, daha böyle şey videolar, hani daha böyle Ne bileyim, daha böyle güzel, daha e, şey böyle değişik seriler, değişik Minecraft falan gelmesini istiyorsanız yani yorumlarda belirtin. Çünkü ben kurmayı bilmiyorum. Kaç kere bununla alakalı videolar izledim arkadaşlar. Ama hiçbiri yani yaptıkları bütün her şeyi teker teker ardından yaptım. Ama hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Mod falan yok. Yoksa Block Launcher var. Mod of, modu kurmak için mo, Mod for Minecraft P M de var yani. Modu kurmamak için sanırım hiçbir şeyim eksik değil. Minecraft'ım da var. En yeni sürümü. Bir dakika çıkayım şuradan. Göstereyim size. Ee, sol alta bakarsanız görebilirsiniz arkadaşlar. Mojang A B'nin üstünde versiyon sıfır sıfır nokta on iki nokta iki alfa versiyonu. Yani bilgisayar sürümüyle kıyaslanırsa bilgisayardakiyle yani en yeni çıkan sürümü bir nokta dokuz diyebiliriz buna. Ama burada on iki. Böyle. Kimisi diyor ki modu kurmak için e, bir hani sıfır nokta beş nokta bir e, Minecraft'ınız olması gerekiyor. Kimisi başka bir versiyon söylüyor. Benim Minecraft'ım on bir, ben böyle biliyorum falan diyor. Onları kötülemiyorum ama yani dediklerinden de şeyim yani kuşkuluyum. Siz biliyorsanız yorumlarda belirtin lütfen arkadaşlar. Bu kadardı. Dip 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 Johnny, Johnny Sin, e, neydi? Johnny bir şey bir şey bir şey. Harita. Mesela mod kurmayı bilseydim arkadaşlar bir sürü böyle güzel modlar, mesela böyle Pokemon falan yapabilirim. Ya da e, yani Marvel'ın falan oyunlarını çekebilirdim arkadaşlar. E, yani Marvel'ın mod, modu da var. Böyle Storm var. Sonra ne diyebilirim? E, Colossus var. X-Men var. E, mister Marvel var. Superman gibi, Hulk gibi, Kaptan Amerika gibi bilindik şeyler var arkadaşlar. Bunlar gibi şeyler var arkadaşlar o modda da. E, o da güzel. Pointlerimizle e, bir defterimiz var arkadaşlar. Onlar e, hero'ları yani kahramanları almak için kullandığımız bir defter. Ona istediğimiz şeyi buluyoruz. Mesela ben Deadpool istiyorum. Deadpool'u buluyoruz arkadaşlar Marvel, Marvel bölümünden. Marvel ve D C kahramanları var arkadaşlar. Hangi kahramanınız hangi şeydense, Ma- Marvel ya da D C'dense onun bölümüne bakıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Deadpool'u yanlış hatırlamıyorsam Marvel. Ben Marvel, ben Deadpool'u istiyorum. Marvel bölümüne bakacağım. Buldum. Ha, tier bir, tier bir, tier iki, tier üç, tier dört, Tier beş var arkadaşlar. Bunlar kahramanların değerleri, rütbeleri, yani seviye, sizin anlayacağınız dilde seviyeleri diyebilirim. Yani seviyelere. Hulk, Superman, Batman, Batman Tier dört yanlış hatırlamıyorsam. mister Marvel kadındı sanırım ve Tier bir, Tier birdi sanırım. Ee, daha önce bilgisayar sürümündekileri izledim. Tabi e, hani o bilgisayar izlediğim gibi bütün böyle şeyiyle geldiyse bilemem arkadaşlar. Yani yarım yamalak geldiyse bilemem. Çünkü arkadaşlar ben de çok istiyorum böyle modlarla Survivor falan yapayım. Pokemon falan, Bulbasaur, Pikachu falan. Pardon. Onlardan böyle yapayım falan böyle. Ben de isterim. Ama yani yapmayı bilmiyorum. Yapmayı bilseydim şu anlık zaten her zaman onu çekiyor olurdum. Hem zevkten hem hani böyle farklı videolar amacından. Survivor, bir dakika şuradan bir çıkayım. Aslında bu serbest oldu ya. Bir şeyler konuşuyoruz. Hunger Games S G nokta L B S G nokta kırk üç şeyindeyim ben. Ee, orada Survivor Games'e giremiyorum. Yani doğru. Şu an internet yok. Onun dışında hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Bu kadar da arkadaşlar. Ee, başka ne diyebilirim? Şurada envanterimde çok çirkin gözüktü, bari ayağımda dursun. Bana bir zırh sağlasın. Başka diyebileceğim bir konu yok. Videoda on dört dakika mı olmuş? Oha. Konuşa konuşa evet bayağı bir vakit geçirmişiz arkadaşlar. Eğlenceli olmasa da hani e, birkaç konudan bahsettik arkadaşlar. Peaceful'da olduğumuz için canavarlarla da dövüşemedik. Kılıcım da nedense bitiyor. Onu da yani şaşkınlığı içerisindeyim, neyse. Ee, başka ne diyebilirim? Başka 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 başka. Ee, başka bir şey diyemem. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, e, like beğenmeyi, e, yorum yorum ve abone olmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.